Birler diyorlar ki efendim İslam hoşgörü dinidir. Hadi oradan diyorum ben yazımda. Yalan söylüyorsunuz. İslam hoşgörü dini değildir. İslam kötülüğü hoş görmez. İslam yanlışla hayat hakkı tanımaz. İslam bir yanlışlığı gördüm onu düzeltmeyi emreder. Öyle değil mi? Bir yanlışlığı, bir tersliği, bir kötülüğü, bir günahı gördüğünüz zaman elinizle düzeltin diyor Peygamber Efendimiz. bir Müslüman müsamahalı değildir. Müdahale, edici, müdahale eder, yaptırmaz. Diyor ki İmam Gazali, adamın elinde içki şişesini görürsen alırsın kırarsın. İslam müsamaha dinidir, hoşgörü görüdür, hoşgörü dinidir demek yalandır, yanlıştır. İslam her şeyi hoş görmez. İslam hoşgörü dini değildir. İslam haktan yana tarafkirlik dinidir. Hakkın tarafını tutar ve hak için mücadele eder. Millet bunu anlamıyor. Anlamayınca ne oluyor? Zarar oluyor hoş görüyor. Her şeyi hoş görüyor. Suistimali hoş görüyor. Yalancı politika içiyi hoş görüyor. Çirkin neşriyatı hoş görüyor. Haksızlığı, hırsızlığı hoş görüyor. Olmaz. Bunlarla mücadele eder Müslüman. Mehmet Akif ne diyor? Çiğnerim. Çiğnenerim. Hakkı tutar kaldırırım. Yani bir şeyler olur alt alta üst üste bir gürültü bir patırtı ama Çiğnensem, çiğnensem, çiğnensem de hakkı tutarım, kaldırırım diyor. Hakkın kalkması lazım. Bayrağın burca çekilmesi lazım. Kötülüğe müsaade edilmemesi lazım. Kötülüğün engellenmesi lazım. Kötülük engellenmezse toplum batar, gemi batar. Biz böyle yalan dolan şeyleri kabul etmiyoruz.